Muhteşem tariflerden herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir lezzet, o kadar kolay basit bir tarif ki anlatamam size. Pişi yapacağız. Mayasız pişi. Dilerseniz şimdi bu muhteşem pişinin yapımına başlayalım. Pişimin yapımına başlıyorum. Öncelikle beyaz peynirim var. Beyaz peynirimi atıyorum içerisine kasemin. Güzelce ezeceğim bunu. Büyük parça kalmayacak şekilde küçük küçük ezeceğim hepsini. Evet, güzelce ezdim. Üzerine kaşarım var. Kaşarımı ilave ediyorum. Maydanozum var. Maydanozumu da ilave ediyorum. Bir çay bardağı sütüm var. 2 adet yumurtam. Tuzumu da üzerine atıyorum. Son olarak çok az unumu ilave edeceğim. Üzerine kabartma tozunu döküyorum. Önce güzel bir karıştıracağım. Çok kolay, pratik bir tarif bu. Toplamda ne kadar un kullanacağımı da size söyleyeceğim. Hamurumun kıvamını da göstereceğim. Tekrar birazcık daha un ilave ediyorum. Şöyle yoğuracağım. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur olacak. Evet, hamurum yoğruldu. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuşacık bir hamur oldu. Ele yapışmıyor. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Ama sizin bir iki yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Bu peynirinizin sulu olmasına bağlı olabilir. Yumurtanızın büyüklüğüne bağlı olabilir. Hamurumu tezgahıma aldım. Şöyle toparlıyorum. Hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Şöyle bir tanesini şöyle kenara koyup ilkiyle başlayacağım.
Birazcık un atıyorum tezgahıma. Ve açmaya başlayacağım. Önce elimle biraz şöyle bastıracağım. Daha sonra merdanemle açmaya başlayacağım. Hamurumuzun büyüklüğü tavanızın büyüklüğüne göre ayarlarsanız. Evet, hamurumu bu kadar açtım. Tavama göre ölçtüm. Şöyle ben bu tavayı kullanacağım. Buna göre ölçtüm. Hamurumu toplamda 8 parçaya ayıracağım. Evet, 8 eşit parçaya ayırıyorum. Evet. Hazır. Bunu kenara koyup diğerini de aynı şekilde açacağım. İkinci hamurumun da açımına başlayacağım. Birazcık şöyle un atıyorum üzerine. Elimle birazcık açacağım. Ve merdanemle açmaya başlıyorum. İnanın böyle 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Mayasız, çabucak. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. İkinci hamurumu da aynı boyutlarda açtım. Tavama uygun bir şekilde. Şimdi tekrar 8 eşit parçaya ayıracağım. Evet, bu da hazır. Pişirme işlemine başlıyorum. Öncelikle ocağımın altını açıyorum. Orta ateşten biraz yüksek ateş olacak. Bir su bardağı sıvı yağımı tavamın içerisine aldım. Yağım birazcık kızmasını bekleyeceğim. Evet, yağım kızdı. İçerisine yapmış olduklarımı yavaş yavaş şöyle koyacağım.
Evet, bu şekilde tavama dizdim. Pişmesini bekleyeceğim. Arkasını çevireceğim daha sonra. İkincilerini de bu şekilde koydum. Bunları da kızartmaya bırakıyorum. Evet, çevirdim bunları da bu şekilde. Harika oluyorlar gerçekten. Evet arkadaşlar, o kadar güzel kabardı ki şöyle size göstermek istiyorum. Şu kalınlığını güzel. Şuna bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka yapmalısınız. Hem pratik bir tarif hem çok lezzetli bir tarif. Evet, benim yaptığım harçtan tam 2 adet çıktı. Şöyle size yakından göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Evet arkadaşlar, sunumum hazır. O kadar güzel, o kadar pratik bir tarif ki mutlaka denemelisiniz. Size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bir tane de şöyle içerisine açacağım. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız içine? Çok güzel, harika bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Yapacak, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.